Nasıl söylerim öldüğünü? Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstüne, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü? Çenesine uzanmış eli, Atatürk'üm çıkar koca tepeye, dalgın, düşünceli. Nasıl söylerim öldüğünü? Elinde beyaz tebeşir, geçmiş tahta başına, Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü? Başında yeni şapkası, yola çıkmış yürümüş, kalabalık arkası. Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl? Bir ışık vurmuş yüzüne. Atatürk'üm bakıyor besbelli, çeki düzen verelim üstümüze.